Zıt Kardeşler Part bir. Ay, şöyle evime geçeyim. Zaten gittim bir yere.
Evet.
Şu kapımı kilitleyeyim.
Lay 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 lay.
Ay şöyle pizza söyledim zaten. Pizza da şimdi gelir.
Hamburger var mıymış? Varmış.
Ay bir bardak su içeyim bari, çok susadım.
Ne şöyle hamburger.
Ay. Aa, hamburger geldi. Hemen almam lazım. Hemen alayım. Ay pizzamı aldım.
Yam yam. Yam yam yam.
Artık artık güzel bir afiyet çekebilirim.
Ay çok güzel karnım doyuyor ya. Çok acıkmıştım. Hamburgerim bitti bile ya.
Şöyle koyayım.
Elimi yıkayayım. Ay dolabımın kapağını açmayı unutmuşum.
Şöyle.
Elektrik gidecek.
Ay koyamıyorum.
Annem de eve gelince çok kızacak. Annem çok kızacak.
Neyse yiyeyim.
Hemen elimi yıkayayım. Fışı fışı foşut foşut foşut.
Şöyle yiyeyim. Ay yemeğim de bitti. Artık filme oturabilirim.
Yağmur yağacakmış. Hava durumu öyle diyor ya.
Of, yağmuru hiç sevmiyorum.
Yağmura bayılıyorum.
Yağmuru hiç sevmiyorum.
Öf, kardeşim de yağmur neden sevmiyor hiç bilmiyorum.
Ayşe Mece'yi çok seviyorum.
Ee, ben en iyisi Özgür izleyeyim de. Ay beni buldum.
Ben de ben de Ayşe Mece'nin fanıyım.
Üye oldum. Üye
Şöyle izleyeyim hemen.
Öf, YouTube.
Ay çok güzel.
Ya virüs kızdı ya.
Aa elektrikler kesildi. Ah elektrikler kesildi. Olamaz.
Elektrikler kesildi olamaz.
Elektrikleri hiç zaten kesilmesini sevmiyorum ya.
Televizyona bakalım.
Bir kere de kesilmese ne olacaktı?
Öf, elektrikler.
Neyse şu dışarıya çıkayım bakayım bari neler var neler yok.
Dışarı çıkayım. Yağmur da yağıyor. Ay ya bir şey olursa. Neyse sen uyuma.
Of, yağmuru hiç sevmiyorum. En iyisi şemsiyemi alayım.
Yağmura bayılıyorum.
Ay.
Aa, bu uzun zamandır görmedim kardeşim.
Aa bu da uzun zamandır görmediğim kardeşim. O beyaz, ben de kırmızıyım. Yani mor kırmızı. Mor kırmızı en sevdiğim renktir.
Ay yağmur bitti.
Aa yağmur bitti.
Şemsiyemi de boşuna almışım. Neden bu kadar kısa sürdü ya?
Zıt kardeşim ne yapıyorsun?
Ne diyorsun be? Senin ismin A Elif?
Efendim.
Ee, beni hatırladın mı?
Hatırladım. Ayşegül'cüm hatırladım.
Seni uzun zamandır görmemiştim.
Tamam. Ben de görmedim.
Okul, okul saati çok geldi.
Aa öküz okul öküz <laughs>
Ya on buçukta gidiyoruz. Saat sekiz.
Evet.
Beslenmem hazır benim. Koş koş koş.
Benim beslenmem hazır.
Benim bisikletim var.
Aa elektrikler geliyor.
Bisiklet. Başlat.
Ay hemen okula gitmemiz lazım Ayşegül.
Ya kardeşim. Tamam gidiyorum. Ben seni beklemeyeceğim ya. Gidiyorum ya.
Ben de gidiyorum.
Ay şey.
Gir gir. Geldik benim ismim Ayşegül'ür. Geldik geldik okula geldik.
Tövbe tövbe ne diyor?
Geldik okula.
Evet, okula geldik.
Öğrenci şeyini almamız lazım.
Evet, öğretmen hep onları koyuyor. Aa!
Düştün mü?
Bırak beni. Hayır, düşmedim. Buradan sürekli araba geçiyor ve beni alıp götürüyor.
Tamam ben sınıfa giriyorum. Ben hazırım. Dur dolap seçeceğiz dolap.
Ben hazır değilim.
Ya bunlar pembeymiş ya. Ay.
Ay bunlar maviyim. Ay pembeymiş, maviymiş diyorum, Allah'ım yarabbim.
Sen geldin mi? Ben seni gördüm, buradasın.
Evet.
Zıpladım bak. Şey ben sen en çok neyi seversin?
Tamam, gördüm.
Ben hamburger severim.
Aa! <laughs> Ben mi? Ben en çok şey severim.
İsmi ne?
İşte.
Pizza mı? Pizza değildir.
Ben en çok...
Hamburger seviyorsundur. Kardeşiz ya.
Aa, ben yanlış şeyi almışım.
Zaman katmayın.
Yanlış alarmı almışım ben.
<laughs> Öğretmen olmuşsun.
Olmalı. Öğren...
Öğretmenim. Öğretmenim.
Öğretmen mi oldum ben?
Öğretmenim. Şimdi öğrenci oldun. Öğretmenim sen. Şimdi öğrenci mi oldun? <laughs> Güleceğim ya.
Tamamdır. Şu kitapları alalım. Evet. Tamam, aldım. Ya bu da mor mu ya? Mor. Aslında ben mor sev...
Çok komiksin.
Ya yeşil mi ya?
Çok komiksin. Dur ben kitabımı seçeceğim. Ben de kitap alacağım ya.
Daha kitap seçememiş.
Ya ben sana gülüyorum çünkü öğretmensin. Ben seni sevmiyorum. Ya mor mu?
Ben de seni sevmiyorum.
Aa beyaz yok ya. Beyaz yok.
Ben kırmızı yapacağım.
Ya mavi. Mavi ben severim ya. Yine değil yani. Gri. Siyahmış.
Mavi mi?
Ya mavi alacağım ya.
Ya siyah mı? Ne alakası ya?
Üstünüzde siyah var. Ben mavi olmak istiyorum ama sarı. Üf, bu kitap renk değiştiriyor haberin varsa. Aldım kitabı.
Evet.
Mavi kitabı. Öğretmen nerede?
Öğretmen şimdi gelir.
Çocuklar ben görünmezim. Hadi sınav yapıyoruz. Şuradaki kağıdı alın. Şurada. Kanka alsana. Gıcık kardeş. Aldım ben.
Kanka mı? Ne alaka?
Gıcık kardeş. Ben burada oturuyorum.
Sensin o gıcık kardeş.
Ya neden yan yana? Hadi başlıyor sınava.
Sınav bittikten sonra. Öğretmenim.
Öğretmenim bitti.
Öğretmenim bitti, alın.
Tamam. Öncelikle Elif seninkine bakıyorum. Şimdi Ayşegül seninkine kontrol edeceğim. Yerinize oturun kızlar. Teneffüs kantine gidebilirsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz.
Tamam öğretmenim.
Yuppi. Teneffüs.
Ben dışarıda birazcık bisiklet süreceğim bahçede.
Ben, ben kantine gideceğim. Çocuklar bahçeye çıkmak yasak.
Tamam öğretmenim ya. Gitar çalayım bari.
Şur. Ben yukarıda. Ben yukarı. Ben tuvalete gideceğim. Evet tuvaletim geldi çok fena iyi.
Şöyle. Aa, alamıyorum. Neyse.
Evet, gireyim lavaboya. Şu. Evet. Aa! Ayşegül! Ne arıyorsun sen orada?
Git. Ayıp.
Ne yapıyorsun?
Öğretmene söyleyeceğim seni.
Aa, sen nasıl ne yaptın?
Ya öğretmene söyleyeceğim.
Kızım ben orayı boş sandım.
Neden tık tıklamadın ya?
Ya ne bileyim, boş sandım.
Öğretmenim öğretmenim. Elif benim. Ben tuvaletteyken kapıyı açtı öğretmenim.
Öğretmenim ben boş sandım. Hiç ses de çıkarmıyor.
Kızım neden kapıyı tık tıklamadın?
Ama o da, ama ses çıkarsın o da.
Ya çıkarmıyorum.
Elif, Elif sen misin diye yani.
Ya ya ben duymadım ki, ben tıklamam. Tıklama sesi bile gelmedi.
Neyse yıkayayım elimi.
Çocuklar dın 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 zil çaldı.
Of, zil çaldı ya.
Bunu da ben yapıyorum ya. Ne kadar kötü bir... Oturayım ben. Öğretmenim. Öğretmenim.
Ne ara gittin sen oraya?
Ben sınıftaydım. Seninle şikayet etmeye gelmiştim bir kere gıcık kardeş. Çocuklar birbirinize gıcık demeyin.
Öğretmenim biz zıt kardeşiz. Gıcık kardeşiz biz.
Öf peki şimdi sizinle uğraşacak halim yok. Zaten Ramazan Ramazan.
Aa, oturamadım.
Bu arada arkadaşlar.
Aa, yere düştüm.
Arkadaşlar Ramazanlarınız mübarek olsun.
Evet arkadaşlar, Ramazanlarınız mübarek olsun.
Neyse hikayeye geri geçelim Defnoş T V.
Aa, oturamıyorum. Heh.
Otursana.
Öğretmenim hadi artık matematik sorusu işleyelim.
Çocuklar Ayşegül full, Elif full. yüz aldınız.
Yes!
Alabilirsiniz. Aldım ben aldım.
Ben kağıt aldım öğretmenim.
Tamam çocuklar. Dur onları geri verin. Karnenize yatıracağım. Tamam öğretmenim.
Ayşegül nereye gittin? Ha, bismillah.
Ya öğretmenin yanında ya. Şimdi sıraya oturdum.
Şöyle.
Ay düştüm.
Öğretmenim kağıdımı verin ya. Heh. Tamam aldım.
Onu geri koysana kızım. Geri koy demedim mi?
Ha, geri mi koyacağız öğretmenim? Ne bileyim ben?
Evet sadece kontrol et.
Allah'ım yarabbim ya.
Yer arkadaşlar kedi var.
Kedi mi var? Ne kedisi?
Ama gitti. Neyse çocuklar.
Neyse.
Dın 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 okul bu kadar. beş otuz altıda çıkıyorsun.
Hadi görüşürüz öğretmenim.
Elinde kitapla kaldım ya. Bu kitabı neden eline tokuşturuyorsun?
Şöyle bisikletimi alayım.
Elinde kaldı bu.
Hemen gideyim. Görüşürüz Ayşegül'cüğüm.
Ay benim pembe bisiklet almış annem bana.
<laughs>
Ayşegül'cüm mü?
Evet Ayşegül'cüm diyorum.
Ben senin önüne geçtim bile. Ama önemli olan ilk varmak değil.
Evet. En azından eve gidebilmek.
Evet. Ne kadar? Bunu biliyorsun. Aa! Aa!
Ne oldu?
Aa! Düştüm.
Allah rahmet eylesin bacım.
Aa!
Üstünden de geçeyim şöyle. Ha.
Aa! Aa!
Ha.
Ne oldu? Şaka yapıyorsundur herhalde. Aa! İyi misin Ayşegül ya? Alt üstü bir bayılmaydı. Gel hastaneye götüreyim en azından. Gel hadi. Heh. Allah'ım yarabbim, bayılma testine geçtik şimdi de. İyi misin?
Nefes alamıyorum.
Tamam, hastaneye gidiyoruz.
Kalbim.
Çocuğum ne oluyor?
Nefes.
Dur artık Ayşegül.
Ay kalbim.
Dur. Hastaneye gittikten sonra. Kardeşim ben oraya gidiyorum.
Gidersin. Git.
Ah geldim geldim geldim. Geldim hanımefendi, geldim.
Kalbim ezilmiş gibi hissediyorum.
Tamam, hemen hallediyorum. Şöyle. Hmm. Evet hanımefendi, şöyle hallediyorum.
İki saat sonra.
Ah hanımefendi, artık iyi misiniz?
İyiyim.
Ben gideyim.
Dur ben karakter...
Arkadaşlar o konuşma için çok özür dileriz.
Çok özür dileriz.
Hadi o zaman dönelim. Geldim.
Ay ne oldu? Gün mü doğdu?
Gün doğdu tabii. Akıllım.
Abi, abla?
Öyle bisikletten düşersen olacağı o Ayşegül.
E? Abla sen benim üstümden geçtin.
Ama sen de yere düştün. Ben de seni şey yaptım.
Ya yanımdan geçseydin bir de üstümden geçeyim dedin Elayca. Ben seni sevmiyorum ya. Seni beklemeyeceğim.
Ben de seni...
Gidiyorum ben.
Tamam git. Sonra da yine düşersin zaten. Seni hastaneye.
Düşmem ben pro şeyim. Sen düşürdün beni orada.
Ee, ben düşürdüm. Çok.
Evet. Lütfen düşüyorsun.
Doktor hanım bu arada bay bay size.
Ben gidiyorum ben.
Ben ilaçlarını alacağım. Dur.
İlaçım yok. İlaç vermedi doktor.
İlacın verdi. Sen uyuyordun.
Ya ben aldım onu. Ben aldım onu.
Ben yo almadın.
Ya aldım, göstereyim kanıt. Beni o kadar yürü.
Kanıt yapmana gerek yok canım hiç.
Çünkü aldım. Ya evim nerede benim? Ay, geldim.
Üf, geldin mi?
Be? Oh be benim evim.
Sen geldin mi diyorsun? Ben ışınlandım canım.
Ben de bu ne? Arkamda kim var?
Arkanda kim mi var?
Benim, ben ışıkları kapatmıştım. Elektrik harcadım.
Ha, benim açık ışıklarım.
Açık.
Neyse sana da e, iyi kreşler diliyorum.
Kreşler mi? Ben ana sınıfına gitmiyorum. Ben okula gitmiyorum. Biz okulu bitireli çok oldu. Ay ben tuvalete gideceğim ya.
Ay, ay şöyle gideyim üstümü değiştireyim. Şöyle üstümü değiştireyim. Ay şu Ayşegül'e de bir şey yapayım. Arkadaşlar video donduğu için sizlerden çok özür dileriz. O zaman devam edelim. Ay şu Ayşe şu Ayşegül'ü korkutmaya gideyim.
Oh rahatladım be.
Cini Cini bo şey vardı.
Rahatladım be. Çok tuvaletim geldi.
Söyleyeyim şu evine gizlice gireyim.
Çok tuvaletim gelmişti. Rahatladım.
Hı.
Şöyle lavabosuna gideyim onun. Hangi lavaboda acaba? Ş- Ee, şöyle gideyim. Alt katta da bir banyo vardı. Şöyle. Şöyle.
Aa, bir şey kapat.
Cini cini bo.
Anne. Anne klozet. Klozetin içine düştüm. Düşmedim. Kaç. Aa, tuvaletin içine düştüm.
<laughs> Tuvaletin içine düşmüş Ayşegül. <laughs> Ayşegül'cüm. Ne oldu Ayşegül? <laughs> Hadi bay bay, sana bol şanslar dileriz. <laughs> Hadi bol şanslar Ayşegül'cüm. Seni korkutmak için geldim. Ben gideyim.
Bunun içine kaldım. İğrenç.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Kusmam lazım.
Akılsız Ayşegül'cüm benim. Ayşegül'cüm hadi gel bakalım buraya. Ayşegül'cüm hadi gel. Ayşegül hadi ortaya gel.
Gel.
Arkadaşlar video donduğu için özür dileriz. Halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Arkadaşlar. Bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar.
Evet.
Aynı anda dans yapıyoruz. Bakın izleyin bir, bir iki dakika saygı duruşu.
Aynı anda <laughs> dans yapmıyoruz Nehir'cim.
Hayır, aynı dansı.
Aynı dans yapıyoruz ama aynı anda yapmıyoruz.
Hayır, aynı anda yapıyoruz gerçekten. Bir izle. Arkadaşlar saygı duruşu.
Ben böyle böyle yapıyorum.
on beş saniyelik on beş saniyelik saygı duruşu. bir, iki,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kanıtladığımıza göre bay baylar.
Evet arkadaşlar, bu arada son dakika...
Arkadaşlar error kodu iki yüz yetmiş yedi geldi.
Dur bir, dur bir. Arkadaşlar bu arada e, videomuz sonlanır.
Sana da error kodu geldi mi?
Hayır dur bir. Videomuz sonlanırken birazcık donmuş olabilir. O yüzden videoyu durdurdum. Abone olup like atmayı sakın unutmayın canlarım. Güle güle.
Boing.